Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Resmi açıklamaya göre, Amerika Birleşik Devletleri ve Yunan Özel Kuvvetler askerlerinin suda üstündeki gövde gösterisine Türkiye karşıtı ittifakın değişmez üyesi Güney Kıbrıs ordusu da katıldı. Yunan Genelkurmayı, gündüz ve gece saatlerinde gerçekleşen tatbikatta Orta ve Doğu Akdeniz'deki modern tehditlere karşı operasyon düzenlendiğini duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri ve Yunan Özel Kuvvetleri'nin tatbikat gerçekleştirdiği bir başka yer ise, ülkenin orta kesimindeki Attica ve Larissa oldu. Buradaki tatbikatlarda Kuzey Makedonya'da yer aldı, üç ülkenin özel kuvvetler askerleri uçaklardan paraşütle atladı. Amerika Birleşik Devletleri lideri Joe Biden, yirmi beş Mart'taki Bağımsızlık Günü kutlamalarında Başbakan Kyriakos Mitsotakis'i aradı. Yunan medyası, Biden'ın Mitsotakis'e bir şeye ihtiyacın olursa beni ara. Yardım etmek için buradayım dediğini yazdı. Mart ayı içerisinde Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisinden havalanan F on sekizler ve Girit'teki suda üssüne inen Suudi Arabistan F on beşleriyle tatbikat yapan Yunan ordusu, on iki Nisan tarihinde daha büyük bir gövde gösterisine girişecek. Yunan medyası, Amerika Birleşik Devletleri, İsrail, Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri ve İspanya'nın katılacağı Yiniço iki bin yirmi bir isimli tatbikatta altmıştan fazla yabancı savaş uçağının ve tüm Yunan jetlerinin Doğu Akdeniz semalarında uçacağını yazdı. İsrail medyası ise, ordu birliklerinin ilk kez Güney Kıbrıs'ta büyük ölçekli bir tatbikat yapacağını bildiriyor. Yerel medyadaki haberlerde, Türkiye karşıtı blokta yer alan İsrail'in savaş uçakları, donanma ve özel kuvvetler askerleriyle Kıbrıs'a çıkarma yapacağı yazıldı. İsrail ordusunun ilk kez sınırları dışında bu kadar uzun süre kalacağı belirtilen haberlerde, yaz mevsimindeki tatbikatın savaş ayının bir parçası olduğu ve F otuz beş jetlerinin de havalanacağı aktarıldı. Medyadaki haberlerde bölgenin hava trafiğine kapatılacağı, Türk Hava Kuvvetleri'ne ait jetler veya helikopterlerin notam ilan edilen bölgeye girmesi halinde İsrail tarafından hedef alınacağı savunuldu. Yunan medyası, İsrail komandoları Kıbrıs'a iniyor senaryo Türkiye'ye karşı başlıklarıyla gelişmeyi duyurdu. İsrail ordusu, Mart ayı içerisinde Kıbrıs açıklarında denizaltılarında yer aldığı uluslararası bir tatbikat düzenlemiş, katılan ülkeler arasında Amerika Birleşik Devletleri ve Yunanistan dikkat çekmişti. En yeni, en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.